فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ Sonra başka bir topluluk geldi ki وَرِثُوا الْكِتَابَ Onlar kitaba varis oldular. يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَذَا الْأَدْنَى Bu düşük, bu değersiz dünyanın metaından alıp وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا Sonra da diyorlar ki biz affedileceğiz nasıl olsa. أَلَمْ يُؤْخَذْ عَلَيْهِمْ مِيثَاقُ الْكِتَابِ أَنْ لَا يَقُولُوا عَلَى اللّٰهِ إِلَّا الْحَقِّ. Kendilerinden kitabın misakı alınmamış mıydı? Allah'a karşı haktan gayrısını söylememek üzere. Demek ki kitabın misakı, kitaba karşılık Allah Azze ve Celle'nin kullarına yüklediği sorumluluk, Allah'a karşı haktan gayrısını söylememek وَدَرَسُوا مَا فِيهِ ve onu ders yapmak ve onu işlemek, değerlendirmek, dersini görmek. وَدَرَسُوا مَا فِيهِ وَالدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Ahiret yurdu ise sakınanlar için elbette daha hayırlıdır. Akletmez misiniz? وَالَّذ۪ينَ devamında وَالَّذ۪ينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ Kitabı sıkıca tutunanlar, kitaba sıkıca tutunanlar وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ ve namazı ikame edenler. اِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُصْلِحِينَ Biz ıslah edenlerin karşılığını, ecrini, mükafatını zayi etmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi okuduğum, sanıyorum bunun haricinde bir iki tane daha ayet olabilir, aynı kelimeyi ihtiva eden. Bu ayetlerde Allah Azze ve Celle kitapla alakalı olarak kitabı ders yapmak, kitabı bu anlamda işlemek ve değerlendirmekten söz ediyor. Ve bunları çoğul ifadelerle birlikte bir arada yapan kimseleri önümüze tasvir ediyor. Sadece bir tek yerde müşriklerin bu